Hocam B D P heyeti e, Washington'da Amerika'daki Ermeni diasporası ile görüştü. Ermeniler konusunda Türkiye'ye karşı en sert şekilde tavır alan kuruluş olarak biliniyor bu kuruluş. Ve görüşmede Ermeni-Kürt ortaklığını geliştirme imkanları ve Ermenistan'la Kürdistan'ın ortak ulusal hedefleri konuşulduğuna dair bir açıklama yapıldı.
Ermeniler de kardeşimiz, Kürtler de kardeşimiz. Yani diaspora bilmem ne. Ne demekmiş diaspora?
Herhalde Ermenistan'ın dışında yaşayan.
Fo- ne? Fobi mi nedir? <laughs>
<laughs> Çok cılız sesler çıktı. <laughs> Cesaret.
Ya, ya bu alengirli laflara ne gerek var diaspora bilmem ne. Anlamaz halkın birçoğu ya diaspora. E, yurt dışında onları destekleyen güç.
Evet. İnşallah.
Evet, destekçiler, yurt dışındaki sempatizanlar, evet. Ee, Ermeniler bizim parçamız, canlarımız. Kürtler bizim canlarımız, kardeşlerimiz. Osmanlı'dan beri hep iç içeyiz. Hep sevgi içinde, dostluk içinde, kardeşlik içinde yaşadık. Bundan sonra da öyle yaşayacağız. Bak Osmanlı ne güzel isim vermiş. Milleti Sadıka diyor.
Elhamdülillah.
Bak hiç kimseye de vermemişler. Milleti Sadıka. Ermeni kardeşlerimiz için. Osmanlı ordusunda paşalar o kadar çok ki hep Ermeni.
Evet.
Kürt paşaların haddi hesabı yok. Sonradan çıktı bu ırkçı kafa. Çok korkunç. Nereye dönsek Kürt aşağı, Kürt yukarı, Kürt aşağı, Kürt yukarı. Ya kardeşim Laz de, Çerkez de, Türk de, Arnavut de, hepsi Allah'ın kulları. Bu nedir ya? Gece gündüz Kürt, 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 Kürt. Bazıları sırf Türk, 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 başka bir şey demiyor.
Evet.
Ama kavim anlamında e, yani saf ırk anlamında Türk diyor. Yani Türk derken e, katıksız, kafatasçı anlamda Türk. Yoksa Atatürk'ün dediği anlamda, bizim dediğimiz anlamda Hars milliyetçiliği, Hars Türkçülüğü anlamında değil. Çünkü Hars Türkçülüğü anlamında dediğinde Kürt'e de, Ermeni'ye de, Laz'a da, Çerkez'e de hepsine Türk demiş oluyorsun. Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde herkes Türk. Ama öbür kafada kesin sınırlar var. Laz'ı Türk sarmıyor. Ermeni'yi Türk saymıyor. Kürt'ü Türk saymıyor. Onları bambaşka bir şey olarak görüyor.
Evet.
Ve hatta mücadele edilmesi gereken topluluklar olarak görüyor. O kafa gitti gerçi ama onun hastası olanlar da vardı işin doğrusu. Bu, bu tip bir hastalığa duçar olanlar da vardı. Ama küçük sayıda onlar. Hep devletin içine sızmaya çalıştılar. Fakat hep partilere sızmaya çalıştılar. Hiç kimse müsaade etmedi.